Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmanur Rahim'dir. İnsanoğlu zora düştüğünde her şeyi bir kenara bırakıyor, kendisini yaratan varlığa, Allah'a, efendisine sığınıyor. Beni bundan kurtar diyor. Ondan kurtulduktan sonra insanlardan bazısı efendisine karşı vefasızlık ediyor. Onun verdiği nimetleri görmezlikten geliyor. Nankörlük ediyor ve böylece çok da tın diyor ve şirke düşüyor. Rum suresi incelemelerindeyiz. Bu ayetten sonra 35'ten devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Em enzelna aleyhim sultanen. Yoksa diyor biz onlara bir sultan mı indirdik? Fehuve yetekellemu bima kanu bihi yüşrikun. Onlara biz bir sultan mı indirdik? Sultan yetkidir. Belge. Bir nebi kutsal insan sıfatı kazanarak seçilir. İnsanlar arasından yanında ona vahiy gönderilir. O vahye göre seçilen nebi, rasullük vazifesini yerine getirir. O vahiy sultan oluyor, yetki oluyor. Allah'tan bir yetki mi geldi onlara da? Böylece onlar o yetkiyle beraber konuşuyor. Allah yanı sıra ortak yamandırıp şirk koşmaları için. Böyle bir şey mi var? Var mı? Tekrarlayalım bu ayeti. Onlara bir sultan mı indirdik, yetki mi verdik de böylece o indirilen yetkiyle beraber onlar Allah'a ortak koşup yamandırıp şirk düşmeleri gerektiğini, şirke düşmeleri gerektiğini söylüyorlar. Böyle bir şey mi var? Bunu kim ediyor? Bunu o zorluk durumundayken Allah'a yalvaranların rahata eriştiklerinden sonrası Başarılar bizdendir diyorlar. Ne yaptıysak bizim sayemizde oldu. Bu sıkıntıdan kurtulduysak bizim gayretlerimizle, çapalarımızla oldu. Bize kulluk edeceksiniz. Büyüklerimize kulluk edeceksiniz. Allah da kim? Diyerek o zor durumdan Allah'ın yardımıyla değil de kendi kapasiteleriyle kurtulduklarını ileri sürerek insanlara böyle derler. Biz olmasaydık siz kurtulamazdınız diyorlardı. İşte bunlar böyle konuşurken bunlara Allah'tan bir yetki mi geldi de konuşuyorlar? Hayır. Bunlar sadece kuruntularına göre konuşuyorlar. Şeytanın kendilerine vesvesesiyle konuşuyorlar. İçlerindeki takva ve fücur kısmından fücur, kötülüğe yeltenmeleriyle konuşuyorlar değerli kardeşler. Ancak gelin görün ki insanların çoğu da bu yanlış fikir beyan eden insanların peşine takılıyorlar. Ne yazık ki, gerçekten ne yazık ki. Ayan beyan şekilde her şey ortada. Ve izâ ezeknen nâse rahmeten ferihu biha. Ve ne zaman tattırsak insanlara bir rahmet, onunla ferahlanırlar, sevinirler. Hoşlarına gider. Herkesin hoşuna gider. Bunda sorun yok. Çok güzel bir şey olur. Allah'tan biz her zaman rahmet diliyoruz. Gazap değil. Burası mühim. Ve izâ ezeknen nâse rahmeten ferihu biha. İnsanlara ne zaman bir rahmet tattırsak, yani bir iç huzuru, maddi ve manevi bir rahatlık onlara tattırsak, onlar onunla rahatlarlar, sevinirler. Ve in tusibhum, ve ama eğer ki onlara isabet etse, seyyietü, bir kötülük, onlara bir kötülük isabet etse, bima kaddemet eydihim, elleriyle yaptıklarından dolayı. Bakın, kaddem takdim etmektir. Bir şeyi önceden sunmak demektir. Elleriyle işlediklerinden ötürü onlara bir kötülük işlese, isabet etse, İzâhum yaknatûn. O zaman da onlar umutsuzluğa kapılırlar.
Umutsuzluğa kapılırlar. Siz neden Allah'a yönelmiyorsunuz? Her iki durumda da Allah'tan uzaklaşıyorsunuz. Kaybeden insan tipi budur değerli kardeşler. Kaybeden insan tipi budur. Zorluğa düştüğü zaman efendisine yalvarıyor. Rahata erişince yalvarmalarını unutuyor. Ne efendisi diyor, ne yalvarması. Benim aklımla, benim gayretimle bundan kurtuldum diyor. Ne zaman da yaptığı kötülüklerin cezası başlarına isabet ettiğinde umutsuzluğa düşüyor. Yani Allah'a yanaşmıyor. Yine isyan ediyor. Her iki durumda da isyan ediyor. Demek ki bizler Allah'tan rahmet dileyeceğiz ve o verilen rahmete her zaman şükrümüzü eda edeceğiz. Ve her zaman, her an Efendimiz'e yakın olacağız. Yaptığımız hatalardan her zaman ders çıkarmaya çalışacağız. Yakın olacağız Efendimiz'e. Evelem yerav enne, şunu bilmezler mi? Görmezler mi şunu? Allahu yebsutur rızka. Allah rızkı yayar. Lime yeşâ'u ve yakdiru. Evet. Görmezler mi şunu? Allah yayar rızkı kim için isterse ve kısar da. Bunu genel olarak anlıyoruz rızık meselesini. Allah'ın gökten yağmuru bir beldeye indirmesi veya bazı beldeye az indirmesi genel rızık konusudur. Bir de özel, bireysel rızık konusu vardır. İnsan mesela çabalar, gayret eder, Allahu Teala ona karşılığını kat kat verir. Onu sınar. Kimisine de vermez. Hepsi bir imtihandır. Allah kim için isterse rızkı yayıyor, kim için isterse de kısıyor. Bu bir imtihan meselesidir. İnne fî zâlike le âyâtin li kavmi yu'minûn. Şüphesiz bunda elbette bir ayet vardır. Alınması gereken dersler vardır, emin olarak inanan bir halk için. Rızık konusunu inşallah yarın daha kapsamlı şekilde işleyeceğiz. Şu anda üzerinde durmamız gereken mesele her koşulda, şartta Allahu Teala ile olan bağımız diri olmalıdır.
Zorluklarda olsun, kolaylıklarda olsun, belada olsun, ferahlanmada olsun. Hiçbir şekilde şımarmayacağız ve umutsuzluğa düşmeyeceğiz. Burada kilit nokta budur. Eğer şımarırsak, Allah'ı unutursak, kendimizi ön plana çıkarırsak, Allah'ın verdiği nimetleri örtüp, nankörlük edip küfre düşüyor ve dolayısıyla şirke düşüyoruz. Umutsuzluğa düştüğümüz zaman da Allah'ı yine görmezlikten geliyoruz. Onun makamına sığınıp da af dilemiyoruz. Bu da yine şirke düşürüyor insanı. Bu konulara dikkat etmeliyiz. Ve böylece bugünkü dersi de tamamlıyoruz. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.